Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. Gençlerim, otuz dört günde T Y T konu anlatım kampı yapıyorduk ve bugün kampımızın üçüncü günündeyiz ve kimya bilimi yani ilk ünitemizi bugün bitireceğiz arkadaşlar. Sayfa on altı, on yedi, on sekiz yani güvenliğimiz için kimya. Evet, siz de benle beraber mutlaka yazın. Buradan soru bekliyoruz arkadaşlar. T Y T'de çıkmış sorular var. Şimdi arkadaşlar bugün önemli bir gün. Aynı zamanda size ödev de vereceğim ve bugün aynı zamanda verdiğim ödevleri de soru anlatım kampında çözeceğiz beraber. Haydi bakalım, çok fazla vakit almak istemiyorum ve ders anlatımına geçmek için sabırsızlanıyorum. Evet, şimdi kazanımlarımız nelermiş? Önce onlara bakalım. Arkadaşlar laboratuvar güvenliği yani kişisel çevre ve laboratuvar güvenliğinden bahsedeceğiz. Alınması gereken tedbirlerden bahsedeceğiz. İşte madde güvenlik sembollerimiz var. Laboratuvar güvenlik işaretlerimiz var. Hava, su, toprak kirliliği ve yararlı zararlı iyonlardan bahsedeceğiz ve de laboratuvar malzemelerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım, kimyasal maddeler sayesinde aslında biz günlük hayatımızı kolaylaştıran pek çok ürün elde edebildiğimizi öğrenmiştik değil mi? Temizlik maddeleri, ilaçlar değil mi? Yani polimerler, bunlar bizim hayatımızı çok fazla kolaylaştırıyor. Ama fakat bu maddeler sağlığımız ve çevremiz açısından tehlikeli midir? Evet, tehlikelidir. Bunların bertaraf edilmesi yani ne olması lazım arkadaşlar? Geri dönüşümlerinin yapılması çok çok önemli veya bunlarla çalışırken de önlemimizi, önlemimizi almamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bununla alakalı konuşalım. Öncelikle laboratuvarda alınması gereken başlıca önlemler. Arkadaşlar laboratuvar bizim neyimiz biliyor musunuz? Laboratuvar bizim mutfağımız. Biz her şeyi laboratuvarda üretiyoruz öncelikle. Bakıyoruz oluyor mu? Oluyorsa seri üretime geçiliyor. Ama maddelerle ilişkiyi kurarken çok dikkatli olmamız lazım. Yani biz mesela çok severdik aslında öğrenciyken, kimya öğretmenliği okurken arkadaşlar üniversitede. Yani laboratuvar derslerimiz çok eğlenceli geçerdi. Fakat önlemimizi almazsak o yaptığımız deney son deneyimiz olurdu. Yani o yüzden dikkatli olmamız gerekir. Şimdi arkadaşlar bakalım olayımıza. Şimdi çalışmalar için zaten arkadaşlar başımızda mutlaka bir öğretmen ya da işte bir öğretici, bu işin uzmanı olmalı. Çünkü yani hangi maddenin nasıl tepkime verdiğini o kişi daha iyi bilir bizden. Ona sormamız gerekir veya ona danışarak işlem yapmamız gerekir. Arkadaşlar bakın, birazdan bahsedeceğim. Kimyasal maddelerin üzerinde yazan bazı ikazlar var. Bunlara dikkat etmeli. İşte o madde korozif mi? Efendim işte yanıcı mı, yakıcı mı, ona bakmamız gerekiyor. Devam edelim. Deneyi tarif eden yönergelere de hakim olmalıyız. Yani şimdi bakın, biz burada deney yaparken e, üniversitede özellikle bizim deney föyümüz vardı ve deneye girmeden önce arkadaşlar ona çalışırdık ki deneye daha başlamadan önce bizi sınav yaparlardı. İşte o sınavdan bir not alman lazım, işte ellidir altmıştır neyse. Ona göre, yoksa o, biz o deneyde bulunamazdık. Zaten deneyde bulunamazsan da o derste kalırsın. Yani sıkıntı bir durum olabilir. O yüzden ne yapacaksın? Deneyi öncelikle öğreneceksin. Evet, hadi bakalım devam.
Arkadaşlar deneyin başında bulunacaksın. Yani gidip de işte deney olurken işte bir e, kafeye gideyim, işte bir çay içeyim, bir çorba içeyim, öyle bir şey yok. Yani deneyin başında bulunacaksın, yoksa deneyi bir daha yerinde bulamayabilirsin. Peki koruyucu gözlük, önlük kullanılmalı. Evet. Yani e, bazı deneylerde buhar çıkıyor mesela, gözümüze zarar verebilir. Hatta kontak lens falan varsa çıkartırız ve gözlük kullanırız arkadaşlar ki çünkü lense yapışan buharlar gözümüze zarar verebilir. Ve önlük kullanmak çok önemli. Çünkü arkadaşlar kimyasal maddeler döküldüğü zaman bizim kıyafetimize zarar verebiliyor. Peki laboratuvarda bir şey yenip içilir mi? Hayır tabii ki. Olmaz. Kimyasal maddeler zehirlidir. Allah muhafaza gıdamıza bulaşırsa bizi zehirleyebilir. Evet, devam edelim bakalım. Etiketsiz olan bir maddeyle çalışma yapmamalıyız. Yani o maddeyi tanımamız lazım. Şimdi bir madde var. Ya bu etiketsiz ne olur? Ya bu işte sülfürik asittir falan deyip girersen işe arkadaşlar ya başka bir şeyse haydi bakalım ya patlar yanarsa aman diyeyim. O yüzden etiketsiz bir şeyle çalışmıyoruz. Peki kimyasal maddeler yenilmemeli ve doğrudan koklanmamalı. Koklanmamalı. Hocam işte diyor Rıfat, ya ben çok merak ediyorum, koklamak istiyorum. Hayır bak, yasak. Hatta yememelisin de, yani yiyecek başka bir şey illaki bulursun kantinde veya yemekhanede. Olmaz Rıfat. Çünkü yani kokladığın zaman bayılabilirsin. Allah muhafaza, yani gözünü acilde açarsın. Ha çok merak ediyorsun mesela, çok çok merak ediyorsan şöyle koklanıyor mesela bak. Şimdi bu kimyasal madde ya. Kapağını açıyorsun, tamam bunun. Cam zaten kapağı kapalı oluyor bunun uçmaması için. Şimdi burada bir buhar çıkar. Şöyle elinle şöyle bir temas edersin. Bu buharı sana gelir. He tamam. Yani çok merak ettin diyelim. Bu yapılabilir belki ama hani normalde böyle yaparsan aman diyeyim gözünü acilde açarsın Rıfat. Evet hadi bakalım devam ediyorum şimdi. Kimyasal maddeler el veya cilde temas ederse bol suyla yıkanmamalı. Yıkanmalı. Evet, yıkanmamalı, yıkanmalı. Arkadaşlar şimdi yani şöyle ki bir madde mesela elimize damladı. Hemen ne yapıyoruz? Elimizi bol suyla yıkıyoruz. Mesela şimdi elimize asit damladı diyelim. Arkadaşlar hemen üzerine baz mı ilavesi yapacağız? Hayır, kesinlikle böyle bir şey yok. Hani hocam işte asidi ben bazla böyle nötrlerim diyor Esra. Hayır, öyle bir şey yok yani. Şimdi bizim elimiz deri, hani cam malzeme değil. Burada asit bizle tepkimeye girer, bazla tepkimeye girer. Allah muhafaza daha fazla etki yaparız. Ne yapacağız? Elimizi bol suyla yıkayacağız ve orayı hemen kurtaracağız. Peki devam edelim bakalım. Ne diyoruz? Deneyden sonra kalan maddeler lavaboya dökülmemeli. Ne yapacağız? Toplama kaplarına biriktireceğiz. Çünkü bunlar kimyasal madde. E, lavaboya döktüğümüz denize, suya karışır. O da ne yapar? Canlıları e, öldürebilir. Toprağa karışırsa toprağı e, çöl, çölleştirebilir gibi. Ne yapıyoruz? Bizim laboratuvarlarda toplama kabımız olurdu. Ona dökerdik.
Ondan sonra zaten imha ediliyor. Demiş ki asit üzerine su dökülmemeli. Evet, asiti seyreltmemiz gerekebilir ama üzerine su ekleyerek değil. Ne yapacağız hocam? Suyun üzerine az az asit ilavesi yapacağız. Bunun bir şeyi var mı? Farkı var mı? Evet var. Çünkü bak suyun üzerine yavaş yavaş asit atarsanız H artı iyonları yavaş yavaş gelir ortama. Yani o zaman seyrek seyrek gelir. Ve bu durumda ne olur biliyor musunuz? Aşırı bir miktarda ısınma gerçekleşmez. Bir saçılma meydana gelmez. Ama öteki türlü siz mesela direkt asitin üzerine su ilavesi yaparsanız hemen H artı H artı H artı hızlı bir şekilde iyonlaşır. Aşırı miktarda ısı çıkar ve burada saçılmalar meydana gelebilir. Cam kap kırılabilir. Evet, şimdi laboratuvardaki ikaz sembolleri var. Arkadaşlar bunları siz zaten gördüğünüz zaman tanırsınız diye düşünüyorum. Yani şimdi bunlar olmak zorunda. Olmazsa olmaz. Mesela işte elektrik güvenliği. Yani bak kablo koymuş buraya, tabii ki priz koymuş. Elektrik güvenliğini alacaksın. Sonra baktığın zaman bak burada bir gözlüğü bak görüyor musun? Gözlüğü burada vurguluyor. Göz güvenliği, yani duman çıkabilir. Hemen burada mesela ne yapacaksın? Gözünü koruyacaksın. İşte kırılabilecek cam. Ya cam zaten cam malzemelerde biz deneylerimizi yaparız. Onlar da kırılabilir. Dikkat edeceksin. Yani kırılacak cam eşyaya karşı dikkat edeceksin. El koruması, eldiven kullanacaksın. Bir de bak bunun ısı güvenliği var. Burada kırmızı işaret oluyor sadece. Yani ısıya karşı tedbirini alacaksın. Elbise güvenliği, yani önlük kullanman gerekiyor. Şimdi mesela bizim arkadaşlar laboratuvarda kullandığımız böyle pantolonumuz falan oluyordu. Çünkü öyle ki önlük kullanmamıza rağmen yani bir tane damla mesela asit damladığı zaman pantolonumuza deliyordu mesela. O yüzden mesela benim laboratuvar pantolonum vardı. Böyle birkaç tane delik vardı üzerinde. Çünkü yani yeni pantolonla gitmeye laboratuvara arkadaşlar kıyamıyordum. Çünkü illaki ben sakarım bir de çünkü. İlla birkaç damla bir şey dökerim ve e, pantolonuma zarar veririm diye. O yüzden ne yapıyordum? İşte birkaç tane delik olan pantolonumu o gün giyiyordum işte o şekilde. Hatta ben değil yani diğer arkadaşlarımız da bunu yapıyordu. Çünkü bunu yapmazsak ekonomimiz sıkıntıya girerdi arkadaşlar. Öğrencinin her zaman tabii ki paraya ihtiyacı olur. Peki devam edelim. Kesici bir madde, bak kesici güvenliği görüyorsunuz. Burada bir bıçak vermiş zaten. Bak kimyasal madde güvenliği, yani öyle işte maddelerin kapağını açmayacağım, onu içmeyeceğim. Yani bu onun tedbiri. Burada bak biyolojik atık var. Yani biyolojik atıklara karşılık da dikkat edeceksiniz. Yani onlar biyolojik atık olabilir. O yüzden arkadaşlar burada tedbirimizi almamız lazım. Yani yanaşmamamız gerekiyor diyebiliriz. Şimdi bak burası çok önemli. Kimyasal madde güvenliği. Burası çıkıyor arkadaşlar. Beraber bunu dolduralım. Şimdi şu işaret genelde aldığınız çamaşır maddeleri, çamaşır suylarında bile vardır. Yani bakın şimdi eve gidin. Yani evdesiniz zaten de. Yani hemen böyle bakın çamaşır suyuna. Artık hangi markaysa fark etmez ama bunu görürsünüz. Bu ne biliyor musunuz? Bu tahriş edici demek. Yani işte bunun buharını direkt koklamayacaksın. Yani bu alerjik etki yapabilir. Bu önemli. Peki bu ne? Bu da asit ve bazların üzerinde oluyor genelde. Bu da e, arkadaşlar e, korozif etki. Yani korozif demek ne demek biliyor musunuz? Aşındırıcı. Yani mesela işte bir metali aşındırabilir. Elimize damladığı zaman elimizin derisine zarar verebilir. Önemli. Şimdi bu X'i özellikle çizdim. Bu genellikle arkadaşlar kimyasal tehlikeli madde demektir.
Tehlikeli madde görürseniz zaten hani arkadaşlar bu, bu olduğunu söyleyebiliriz. Yani işte zararlı madde de diyebiliriz. Tehlikeli madde de diyebiliriz. Bunu burada görelim. Mesela buna bakalım, görüyor musunuz? Hani arkadaşlar burada ağaç kurumuş, işte balık yan yatmış. Yani o zaman bu ne biliyor musunuz? Çevre için zararlı bir maddedir. Yani bu çevreye zarar verir, aman diyeyim. Bu e, bunu kesinlikle toprağa suya karışmaması lazım. Burasına çok dikkat edeceğiz. Şimdi bu ne? Zehirli. Yani yemeyeceksiniz. Yerseniz aman diyeyim sıkıntı olur. Zehirli madde arkadaşlar. İşte fare zehiri gibi mesela bunun üzerinde fare zehirinde falan bu vardır. Şimdi bak burada da şuna bakalım. Burada ne var? Burada bir saçılma, patlama var değil mi? Yani kimyasal mesela T N T. Yani burada patlayıcı bir madde. Ee, o yüzden bunu arkadaşlar patlayıcı olarak söyleyebiliriz. Yani aşırı miktarda sıcaklığın yanına falan bunu ısının yanına koymamak gerekiyor. Ee, bunun e, güvenliğini ayrı kaplarda e, sağlamamız gerekiyor. Bak bu ne? Bakıyorum işte bak burada bir yangın işareti var, görüyor musun? O madde yanabilir. Yanıcı maddedir. Altına bakalım, bak o da yakıcı. Özellikle ikisini kıyaslamalı yapalım. Gençler yakıcı olan madde oksijendir. Bak burada oksijenin O'su var gibi düşün, tamam mı? Farkı o zaten aslında. Yakıcı yanıcı maddeler laboratuvarda aynı yere konulmaz. Biri yanıcı biri yakıcı, orada yangın çıkar arkadaşlar. Allah muhafaza. Peki şu arkadaşlar bu e, biliyorsunuz röntgen cihazlarının yanında falan vardır. Hastaneye gittiğiniz zaman görürsünüz. Bu arkadaşlar radyoaktif bir madde. Yani bu zaten çoğu e, laboratuvarda bulunmaz ama varsa da budur yani. Peki bu da kanserojen. Yani aman diyeyim dikkat edeceksiniz arkadaşlar bu tarz maddelerle çalışırken. Geldik şimdi laboratuvarda kullandığımız cam malzemeleri ya da işte cam olmasa porselen gibi malzeme. Bunların isimleri sorulabiliyor. Hemen birinci öncüle baktığım zaman ne bu? Bunlar deney tüpü değil mi? Bak rengarenk e, çözeltiler var burada. Arkadaşlar biz buna deney tüpü diyoruz. Peki hemen yanına bakıyoruz. Bu ne? Arkadaşlar bakalım. Bu Erlenmeyer. Erlen de diyebiliriz. Erlenmeyer de diyebiliriz. Cam bir kaptır. İşte bunun büyüklükleri küçüklükleri var. İşte içinde çözelti hazırlıyoruz genel anlamda, işte elli mililitrelik oluyor, yüz mililitrelik oluyor, on mililitrelik oluyor. İşte çözeltileri karıştırıyoruz falan filan. Bu ise beher. Bak beher diyoruz. Beher de aslında Erlenmeyer'le aynı hemen hemen. Sadece beherde ağız geniş. E, e, pardon, beherde ağız geniş. Erlenmeyer'de dardır. O farkı o. Peki bu ne arkadaşlar? İspirto ocağı. İşte e, her laboratuvarda tüp bulunmuyor. İşte ispirto ocağıyla bu işi hallediyoruz aslında. Peki bak şu ve arkadaşlar e, şu. Bak yan yana koydum özellikle. Ben buna cam balon diyorum. Yanındaki de arkadaşlar balon joje. Şimdi hocam joje falan ne bu ya, ne ayak falan. Aslında bir şey yok da şöyle ki arkadaşlar ismi o yani. Bununla yapacak bir şeyimiz yok. Bak burada yuvarlak bir hani normal balon gibi ama burası da armut gibi. İkisine de genelde çözelti hazırlanır. Bunların da büyüklükleri var, işte yüz mililitrelik, elli mililitrelik, beş yüz mililitrelik işte asit çözeltisi, baz çözeltisi falan buna konuluyor. Bunlara konuluyor. Peki bak şu önemli. Bak bu mezür. Bu soruluyor. Bak bu ne biliyor musun? Bu ölçmek için. Yani sıvıları ölçmek için. Özellikle çünkü derece derece. Hatta buna, buna biz dereceli silindir de diyoruz. Evet, dereceli silindir de deriz arkadaşlar. İşte kaç mililitre alacağım? on mililitre mi? on bir mi? on iki mi? Üzerinde böyle çizgiler var arkadaşlar. O çizgiye denk gelen e, sıvıyı görünce alacağım. Bak şu arkadaşlar e, hani su ve zeytinyağı karışır mı birbirine? Karışmaz. Heterojen karışımdır. İşte bunu arkadaşlar ayırma hunisi diyoruz. Ayırma hunisi dediğimiz maddeyle birbirine karışmayan iki tane sıvıyı ayırabiliyoruz. Mesela şimdi bak şuraya çizeyim isterseniz. Şöyle bir kaptır bu aslında. Biraz büyüterek çizmeye çalışayım. Çizim de çok kötüdür gerçi ama. Şimdi arkadaşlar zeytinyağı ve suyu koyduğumda mesela su mesela kırmızı renk olsun. Su burada kalır. Zeytinyağı da sarı. Tamam, su, zeyt, su, zeytinyağı da burada kalır. Şimdi ben burada musluğumuz var ya, musluğu açıyorum. Altta bir kap koyuyorum. Beher koyuyorum. Buradan arkadaşlar e, su, yani yoğunluğu büyük olan su ne yapar? Akar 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 akar. Burada suyun tam bittiği noktada musluğu kapatırım. Burada ne, ne kalır artık elimde? Sadece zeytinyağı kalır. E, su zaten ne yaptı? Su zaten buraya gelmiş oldu diyebiliriz. Böyle bir deney yapıyoruz mesela. Peki yanındaki ne? Bak bu da çok önemli. Bu da büret arkadaşlar. Büret nerede kullanılır derseniz asit baz titrasyonlarında kullanıyoruz. Mesela buna asit koyuyoruz mesela. Altındaki kaba da baz koyuyoruz. Bunun musluğu var mesela. Musluğunu açıyoruz. Musluğu açar, açar böyle yavaş yavaş asit damlar bazın üzerine. Renk değişimi oluyor indikatör sayesinde. Kapatıveriyoruz. O zaman ne oluyor işte? Ha, işte dönüm noktasına denk geldik falan. Bunları hep anlatacağım. Ama şu an genel olarak bilin istiyorum. Peki bu ne? Yani sizin arkadaşlar mutfağınızda da vardır. Peki zaten mutfak dediğimiz şey laboratuvar gibi arkadaşlar. Nedir bu? Tabii ki huni. Evet. Peki bak bu ne? Arkadaşlar bu da damlalık. Bak bu da çok önemli. Damlalık. Bu arkadaşlar böyle maddeden damla damla almak için, yani çok önemli. Böyle damla damla almak için yaptığımız bir madde önemli. Yani çok hassas ölçüm de yapacağız. Yani mesela atıyorum iki damla H C L atacağım. Tık tık atabiliriz değil mi? Hatta böyle ilaçlarda falan var ya böyle bu damla, biliyorsunuz. Bu da arkadaşlar sac ayak. İşte ne yapıyoruz? Aşağıya böyle ateş koyuyoruz. Bu sac ayağın üzerine beher koyuyoruz falan. Öyle beherdeki çözeltiyi ısıtabiliyoruz. Geldik gençler bir tane soruya. Evet, ünitemizin üçüncü sorusu. Şimdi burada ne yapılmış? Arkadaşlar K ve A cam malzemeleri var. Serhat birbirine karışmayan zeytinyağla sudan oluşan bir karışımı ayırmak için laboratuvardan edindiği K ve A malzemelerini kullanmaktadır demiş. Buna göre K ve A malzemeleri hangisine doğru olarak verilmiştir diye soruyor. Şimdi bak burada bakıyorum K malzemesi ne? Bu hani sıvı sıvı heterojen karışımları ayırmada kullandığımız madde ayırma hunisiydi. O zaman K burada ayırma hunisi oluyor. Altına koyduğumuzda böyle ağzı dar ama alttan böyle üçgen gibi giden kabımız neydi?
Neydi? Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsunuz değil mi? Bak eğer böyle bardak gibi olsa beher diyoruz ama böyle ağzı böyle darlaştığı zaman Erlenmeyer diyoruz ya. O yüzden burada Erlen olacak. Bakıyorum cevaba. Cevap da bu durumda ayırma unisi Erlen, E şıkkı geldi. Şimdi arkadaşlar gelelim çevre güvenliğine. Şimdi çevre kirliliği deyince aklımıza toprak kirliliği, su kirliliği ve hava kirliliği gelir. İşte bunları önlediğimiz zaman da çevreyi güvenli hale getiriyoruz. Şimdi toprağı kirletenler nelerdir? Asit yağmurları. Evet. Asit yağmurları duydunuz mu? Havadaki arkadaşlar asitik oksitler. Ya asitik oksit ne? Onu hatırlatalım, ben size söyleyeyim. Asitik oksit deyince şunu anlayacağız arkadaşlar. Bak bunun aslında asitler kısmına vereceğim ama yine bazen karşınıza geliyor. Hemen bunu en azından bilelim. Asit oksit dediğimiz ametalleri öğrenmiştik aslında. Bir ametal ile arkadaşlar oksijenle oluşan bir bileşik. Ama burada oksijenin sayısı ametalden fazla olacak. Mesela ne gibi? Mesela karbon bir ametal ya. Bir tane karbon varken iki tane oksijen. Mesela kükürt, S O, bir tane kükürt, iki tane oksijen. İşte bir tane kükürt, üç tane oksijen. İşte S O iki gazı gibi, S O üç gazı gibi, karbondioksit gazları gibi gazlar havada birikirse, işte fabrika bacalarından çıkar gazlar, işte fosil yakıtların yakılması oluşan gazlar, bunlar havada birikirse, bunlar da mesela havadaki suyla tepkimeye girdiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Karbondioksit gazı e, karbonik asite dönüşüyor. İşte S O iki gazı sülfürik asite dönüşüyor gibi. Ee, ya da işte arkadaşlar bak bir şey daha söyleyeyim. N O iki gazı olabilir. O da mesela nitrik asite dönüşüyor. İşte bu gazlar havada e, asitlere dönüştüğü için ve bu asitler de toprağa düştüğü için toprağı ne yapıyor? Çölleştiriyor. Yani toprağı bozuyor arkadaşlar. Toprağın pH yapısını bozar diyebiliriz. Ve bu şekilde arkadaşlar o yüzden asit yağmurları diyeceğiz. Ve tarım ilaçları, bilinçsiz gübreleme, bunları da sayacağız. Plastikler ki arkadaşlar beş yüz yıl kalıyor, bin yıl, yıl kalıyor. Aman diyeyim sakın ha pikniğe falan gittiğiniz zaman lütfen arkadaşlar, dersten bağımsız söylüyorum ya. Pikniğe falan gittiğiniz zaman lütfen arkadaşlar toplayalım oradaki plastik malzemelerimizi. Kalmasın orada, yazık günah ya. Yani lütfen siz en azından ailenizde öncü olun arkadaşlar, tamam mı? Evet, ağır metallerde, ağır metal dediğimiz nedir? İşte kadmiyum gibi, bakır gibi, kurşun gibi işte, e, proton sayısı büyük olanlar. Bunlar da arkadaşlar toprağa zarar verir. Devam ediyoruz. Suyu kirletenler. Gene arkadaşlar aynı şeyler aslında. Deterjanlar, boyalar, plastikler, ağır metaller, petrol atıkları, değil mi? Evet. Asit yağmurları, suya da asit yağmuru gelir. Tarım ilaçları, bilinçsiz gübreleme, bunların hepsi suyu kirleten maddelerdir. Peki havayı kirletenlere bakalım. Bak şimdi karbon monoksit. Şimdi karbonun tam yanmamasıyla oluşan, e, bir gazdır. Bu gaz arkadaşlar zehirli bir gazdır. Onu size söyleyeyim. Yani bu madde bizi zehirleyebilir. O yüzden bundan uzak duracağız. Hani böyle e, soba zehirlenmesi diyoruz ya, işte bu gaz ortaya çıkıyor, tamam mı? Önemli. Bu gaz yanıyor. Tamam bak, bu gaz ortamda bulunuyor. Biz bu gazı soluyoruz.
Bu gazı soluyunca vücudumuzda karbondioksit gazı birikiyor. İşte vücudumuzda oksijen gazı azalıp karbondioksit gazı fazlalaştığı için insan işte ya o kişi ne yapıyor arkadaşlar? Zehirleniyor. Aman diyeyim, dikkat. Şimdi bunlar neydi? Karbondioksit. Şimdi bak, karbondioksit aslında asit yağmuruna sebep olur demiştik ama burada karbondioksit özel bir durumu daha var. O da ne biliyor musunuz? Sera gazı. Yani dünyanın aşırı miktarda ısınmasına sebep olan gazlar. Mesela burası dünyamız arkadaşlar. Ortamda karbondioksit gazı varsa, tamam mı? Güneş ışını geliyor. Güneş ışını geliyor. Normalde yansıması lazım ama yansıyamıyor. Karbondioksit bunu tutuyor. Tutunca dünya aşırı miktarda ısınıyor ve küresel ısınma. İşte günümüzün en büyük sorunu belki de. Fosil yakıtların yakılması falan filan. Ne yapmalıyız? Alternatif enerji kaynaklarına dönüş yapmamız lazım. İşte rüzgar gibi, değil mi? Güneş gibi enerji kaynaklarına acilen dönüş yapmamız lazım. Yapılıyor da ama daha da çoğalması gerekiyor arkadaşlar. Peki ozon aynı şekilde bak. Su buharı da aynı şekilde bak. Bu da sera gazı etki yapar. Ozon gazı da sera gazı yapar diyelim. Peki sprey, deodorant gazları, klima ve buzdolabı gazları nedir? İşte onlar da arkadaşlar soğutucu akışkanlardır. Onu da söyleyelim. Bunlar da gene zehirli gazlardır diyebiliriz. Bunlar da gene arkadaşlar havadaki havayı kirleten gazlardır. Soğutucu gaz akışkandır. Yani bunlar da aslında ne yapıyor biliyor musun? Ozon tabakasını deliyor. Ozon tabakasına zarar veriyor ve güneş ışınlarının o tabakadan hızlı bir şekilde girmesini sağlar diyelim. Ama soğutucu akış e, gazlar, yani bunlar özellikle buzdolabında kullandığımız gazlar diyebiliriz. İşte buzdolabının gazı bitmiş, klimanın gazı kaçmış ifadelerini duymuşsunuzdur. Geldik arkadaşlar insan için gerekli olan minerallere. Şimdi bazı mineraller bize gerekli, bazıları değil. Mesela demir, kas ve hemoglobin yapısında ve beyin işlevleri için gerekli. Sodyum sinir sistemi ve kas sistemi de gerekli arkadaşlar. Suyu biz boşaltım, dolaşım, sindirim ve tüm organizma e, faaliyetlerinde yapıyoruz, kullanıyoruz. Çok önemli. Susuz yaşayamayız zaten, değil mi? Potasyum sinir sistemi ve vücut iyon dengesinde gerekli. Bunu biyoloji konusu aslında ama bazen soruyorlar. Ha, Ö S Y M sorar mı? Hiç sanmıyorum ama benim gene vermem gerekiyor. Bazen denemelerde falan geliyor çünkü. Ben gene vereyim. Kalsiyum deyince aklıma kemik gelmeli, diş gelmeli ve kanın pıhtılaşması gelmeli arkadaşlar. Magnezyum da hormonların ve enzimlerin yapısında bulunan bir mineral. Peki bitki için gerekli olan minerallere bakalım. Sodyum, magnezyum, kalsiyum, değil mi? Görüyorsunuz. Fosfor, kükürt, azot ve demir gibi elementlerden bahsedebiliyoruz. Peki insana zarar veren maddeler var mı? Evet var. Bakıyoruz. İşte bak, asitik oksit, bak N O iki, S O üç gibi. Nasıl asitik oksit? Bir ametal azot, bir ametal kükürt, mesela bir ametal karbon, onun oksiti ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar havadaki su buharıyla tepkimeye girerek asitleri oluşturuyorlar. Asit yağmurları oluşturuyorlar ve burada ne yapar? Cilt kanserine sebep olur. Evet, klor zehirli bir gazdır. Solunmamalı. Ama tabii su arıtımında falan kullanıyoruz. Havuzlarda dezenfektan olan kullan-, olarak kullanılabiliyor. Ama böyle çok fazla değil tabii ki yani. Peki kurşun deyince sinir sistemine zarar verir. Özellikle çocuklarda hiperaktiviteye yol açabilir arkadaşlar. Karbonmonoksit zehirli, kokusuz bir gazdır demiştik. Karbondioksit sera gazıdır. İşte E, ve aynı zamanda bize bulantı, baş dönmesi ve hafıza kaybına sebep olabilir. Ve cıvaya baktığımız zaman da D N A'ya, göze zarar veren, sinir sistemine zarar veren bir maddelerden bahsederiz. Ama termometrede kullanılıyor. Artık kullanılmıyor gerçi. Onun yerine alkollü termometreler vardır diyebiliriz. Evet, şimdi sorularımız var arkadaşlar ünitemizle alakalı, bakalım. Şimdi burada benim bir cam kabım var, görüyorum ki. Bu kimyasal maddelerin bulunduğu kapta bak işaretlerimiz bunlarmış, görüyorsunuz ki. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi toksik özellik gösterilmiş. Şimdi toksik demek zehirli demek. Arkadaşlar şuna biz zehirli dedik ya. Zehirlinin diğer ismi toksik zaten. O yüzden birinci öncülümüz doğru. Yani bu var. Peki devam edelim. Temas ettiğinde korozif etki gösterilir. Evet, korozif, bak şu aşındırıcı görüyor musunuz? Şu da var. Evet. Aynı zamanda bak bu ne? Bu yangın. Yani yanıcı bir maddeymiş. Ama diyor ki yakıcı bir maddedir diyor. Hayır, bu yakıcı madde değil. Yakıcı olsaydı şurada hani şurada O harfi oluyordu aslında. Farkı oluyordu, oluyordu ama burada öyle bir şey yok görüyorsun. O yüzden arkadaşlar buradaki cevabımız ne olur? bir ve iki, yani B şıkkı geldi. Geldik beşinci soruya. Diyor ki kimya laboratuvarına deney yaparken zarar görmemek ve bir kaza yaşamamak için güvenlik kurallarına uygun davranılmalıdır. Buna göre kimya laboratuvarında çalışan bir öğrencinin diyor hangilerini yapması uygun olur demiş. Pekala bakalım şimdi. Kırık, çatlak ve kirli cam eşyaları kullanmaması. Herhalde bunu yani günlük hayattan da düşünebilirsiniz değil mi? Yani mesela kırık bir bardakta su içer misiniz? İçmezsiniz değil mi? Aynı şekilde kırık bir malzemeyle de çalışılmaz arkadaşlar. Veya işte dibinde böyle mesela kirli bir madde varsa, işte mesela diyelim ki kimyasal bir madde kalmış orada. Sen onu kullanırsan üzerine başka bir kimyasal dökersin, orada tepkimeye girer ve orada istemediğimiz bir sonuç oluşabilir. O yüzden ne yapacağız? Burada işte kırıktır, çatlaktır veya kirli cam eşyaları kullanmayacağız. Bu doğru. Deney sonrasında artan kimyasalları lavaboya dökerek hemen ortadan kaldırmalıyız. Hayır, lavaboya dökemiyoruz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları toplama kaplarına döküyoruz. O yüzden bu ifademiz yanlış oldu. Devam edelim. Uçucu ve yanabilen maddeleri açık ateşe yakın tutmamalıyız. Evet, doğru. Uçucu bir maddeyi ateşe tutarsanız hemen o ne yapar? Buharlaşır gider. Yanabilen bir madde de yanar. Tehlike olur. O yüzden buradaki cevabımız ne olur? bir ve üç, yani C şıkkı gelir deriz. Şimdi arkadaşlar burada bizim bir fabrikamız var görüyorsunuz ki. Fabrika bacalarından ve fosil yakıtların yakılmasıyla çıkan bazı gazlar havadaki su buharıyla birleşince kimyasal tepkime sonucunda bazı asitler oluşturur. Havadaki bu asitler yükselerek yağmur bulutları meydana getirir ve oluşan bu yağışa da biz asit yağmurları diyoruz. Buna göre acaba hangileri asit yağmurlarına sebep olan gazlardandır demiş. Derste anlatmıştım, hatırlıyor musunuz? Şöyle demiştim bugünkü dersimde. Bir ametal ile oksijen birleşirse, ama burada şöyle bir olayımız var. Ee, oksijenin sayısı ametalden fazla. Yani bak karbon monoksit mesela asit yağmuru yapmaz. Çünkü bir tane karbon var, bir tane oksijen var. Mesela N iki O maddesi asit yağmuru yapmaz. Neden? İki tane azot, bir tane oksijen var çünkü. Ama bak N iki O beş desek, işte karbon dioksit desek, S O iki desek, S O üç desek, şuraya yazayım da tam gözüksün. Şu gözükmedi arkadaşlar. S O iki diyecektim. Bu tür maddeler arkadaşlar, yani ametal sayısından fazla olan bir oksitimiz ne yapar? Havadaki su böyle tepkimeye girerek asitleri oluşturur. Asit yağmuru oluşturur. Peki bu zaman hangisi olacak? Bak karbondioksit sayacağım. Bak N iki olmaz. Bir kere oksit yok. Oksijen yok. N O iki olur. Helyum soy gaz olmaz. S O üç olur. O üç de olmaz. Burada üç tane öncülümüz uyuyor. Cevap da bu durumda C şıkkı olacaktır diyoruz. Evet, geldik yediye. Şimdi kimya laboratuvarına çalışırken hangilerine uyulmalıdır demiş. Bakalım. Koruyucu gözlük kullanmak. Evet, tabii ki gözlerimizi korumalıyız. Çok önemli. Önlük ve kapalı ayakkabı giymek. Yani kapalı ayakkabı giyersek ayaklarımızı koruruz. Önlük giyersek kıyafetlerimizi koruruz. Doğru. Kimyasalların kullanımı deneme yanılmayla test etmek. Olur mu hiç? Arkadaşlar onu simyacılar yapardı. Biz artık kimyacıyız. Bunu yapamıyoruz. Cevap da bu durumda ne oldu arkadaşlar? B şıkkı oldu diyoruz. Evet arkadaşlar, birinci ünitemiz bitti. Haydi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi bak soru bankamız burada. Ben size ödev vermiştim değil mi? Test yediye kadar yapmıştık. Şimdi bugün zaten test sekiz ve test dokuzu size ben ödev olarak veriyorum şu anda. Zaten onların da testlerini soru kampında anlatacağım bugün. Yani sayfa yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Arkadaşlar hemen yapalım ve yapamadıklarınızı izleyin ve yarın da ye-, yani yeni ünitemize geçelim değil mi? Atom konusuna geçelim. Böyle böyle tüm T Y T konularını bitireceğiz. Gençler kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.